Merhabalar. Ne haber kanka, nasılsın?
Forever Angel.
Lan kaç oldu lan? Aa, ne diyeceğim lan?
Kusuyor musun lan yoksa?
<laughs> Yok la.
Kaç oldu?
Aa! Ha.
Kaç oldu? Aa, niye yaptın öyle?
Yutamadım la.
Galiba Tuna Tavus e, <laughs> gaz kaçağı oldu küçük bir. Demiyor lan adam. Nereye attın lan?
O ağaca geldi, gelmedi lan.
Bir tane daha mı lan? Dur.
Dur. Bir tane daha atayım. Yazık kanka, gelişsin adamlar.
Şuradaki şeye at bir de lan.
Neye?
Balkonun orta balkona at.
Orta bakalım.
Tabi lan.